Sevgili seyirciler, bu haftanın konuşulan bir numaralı konusu kuşkusuz Marmaris'teki yangınlardı. Ancak Ankara'da da önemli bir misafir vardı. Tartışmalı bir misafir vardı. Veliaht Prens, Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman Türkiye'ye geldi. Ankara'ya günübirlik bir ziyarette bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bütün bakanlar tarafından karşılandı ve ikili görüşmelerden sonra da ayrıldı ve ülkesine gitti. Muhammed Bin Selman'ın Türkiye'ye gelmesi önemli, simgesel olarak önemli bir adımdı. Neden derseniz kendisi daha önce özellikle Cemal Kaşıkçı cinayeti nedeniyle birebir isim verilmese de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından hedefe konmuş, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler rafa kaldırılmıştı. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta, haftalarda ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan Suudi Arabistan'ı ziyaret etmişti ve bu ziyaret sonrasında da e, pek çok görüntü, kare, videoda tartışılmaya, konuşulmaya başlandı. Peki bu görüşmede ne vardı, ne oldu? Çünkü kimilerine göre Suudi Arabistan'dan büyük bir para bekleniyordu. Fakat sonradan anlaşıldı ki masada farklı çeşitli maddeler de vardı. Peki bu maddeler neydi? Gelin isterseniz bunu da bir bilene soralım. Profesör Doktor Ahmet Uysal, ORSAM Başkanı. Ee, Sayın e, Uysal, şunu merak ediyorum. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Selman'ın Türkiye ziyareti sonrası ikili ilişkilerde ne değişecek? Yani bu sadece bir para aldım verdim ilişkisi miydi?
Türkiye-Suudi Arabistan ilişkileri önemli bir ivme kazandı. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Arabistan ziyareti iki ay önce, hem e, Suudi Veliaht Prensi e, Muhammed Bin Selman'ın Türkiye'ye gelişi bu ilişkilerin artık normal rayına oturduğunu gösteriyor. Ve e, bildiğiniz gibi Biden da e, Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek gelecek ay. Yine e, hem küresel anlamda hem e, yerel anlamda Türkiye'de bu diplomasi trafiğinin, küresel diplomasi trafiğinin merkezinde Ukrayna Savaşı dolayısıyla ve işte yemek koridoru vesaire, yani gıda koridoru açılması Ukrayna'dan bu tarafa, işte arabuluculuk dahil bir sürü konu var. Türkiye Arap Baharı ile beraber ters düştüğü bu özellikle statükocu rejimler diyebileceğimiz, yani geleneksel rejimler ile ilişkileri düzeltiyor. Burada tabii iki tarafın birbirine ihtiyacı olduğu gerçeğinden hareket ediyorlar iki tarafta. İki tarafta birbirinin bileğini bükmeye çalıştı. Bu olmadı ve e, tabii e, küresel anlamda ciddi değişimler var. Ukrayna Savaşı, korona, işte gıda krizi, petrol fiyatları, Doğu'nun yükselmesi, bir anlamda adı konmamış bir dünya savaşı da var. Üç büyük devlet, üç süper güç arasında Rusya, Avrupa, Amerika arasında bir savaş var. Bunların yansımaları oluyor. İşte Arabistan'da e, burada Petrol fiyatlarının yükselmesiyle belki de çok beklenmedik bir şekilde Muhammed Bin Selman, Biden'ın da kendisine olumsuz çıkması dolayısıyla bu petrol fiyatlarında diretti ve bir anlamda bağımsız bir politika izlemeye başladı. Bu da tabii Türkiye'nin de işine yarayacak, bölgedeki dengeleri etkileyecek bir potansiyele sahip. Çünkü buralar genel olarak Körfez ülkeleri, Batı ve Amerika'nın çok etkisinde olan bölgelerdi. Şimdi bunların bağımsızlaşması, kendi siyasetlerini kendilerinin e, belirliyor olması önemli bir e, gelişme. Tabii başka bir sürü gelişmenin yanında bu küresel anlamda Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerinde ekonomik olarak, siyasi olarak, diplomatik olarak, kültürel olarak gelişme potansiyeli çok yüksek. Muhammed Bin Selman son dönemde tabii daha çok içeriye yoğunlaştı. Bu Kaşıkçı olayından sonra daha çok içerideki gücünü, meşruiyetini artırmaya çalıştı. Kalkınma projeleri, işte yolsuzlukla mücadele, hatta bu selefi radikal hareketleri desteklemekten, devlet politikası olarak desteklemekten vazgeçilmesi gibi gelişmeler var. Bunlar da tabii genel olarak olumlu sayabileceğimiz Suudi Arabistan'ın bir e, önemli e, adımlar attığı veya kendi içinde güçlendiği bir durum e, karşımıza çıkıyor. Suudi Arabistan, Türkiye, Mısır bölgenin en önemli üç ülkesi. Tabii İran'da var, İsrail'de var. E, bunlar Sünni ülkeler, bu üç ülke. İran Şiilikle ön plana çıkıyor. İsrail tabii dışarıdan gelen e, Yahudi e, inancı veya Yahudi e, kavmi merkezli kurulmuş bir devlet. E, ve bu üç ülkenin, özellikle üç Sünni ülkenin, üç önemli ülkenin birisinin nüfus avantajı var. Mısır'ın Süveyş Kanalı gibi jeopolitik avantajı var. Arabistan'ın petrodolarları var. Yine aynı şekilde jeopolitik önemi var. Arap dünyasında ciddi bir ağırlığı var. Türkiye'nin de tabii bölgesel e, jeopolitiği, e, küresel e, yani gelişmelerdeki rolü e, biliniyor. E, ve üçü bir araya geldiğinde aslında Orta Doğu'da birçok sorunun çözülebileceğini e, söyleyebiliriz. Çözümü kolaylaşacağını söyleyebiliriz. Bunların mücadelesi tabii bir bölünmüşlük, bir e, parçalanmışlık var. Osmanlı'dan sonra bölgeyi parçaladılar ve e, kendi başlarına hareket etmesine, kendi yani işbirliği halinde hareket etmelerine engel olan yapılar var. Şimdi bunlar kendisiyle meşgulken bu bölge ilişkileri daha fazla gelişiyor diyelim. E, bu açıdan da iki önemli ülkenin, Türkiye'nin ve Suudi Arabistan'ın işbirliği yapması hem kendi ilişkilerine, kendi e, e, ülkelerinin faydasına olacak şekilde, örneğin işte e, turizm diyelim, hacca giden bir sürü insanımız var. Şimdi Arabistan'dan da bu e, turistik seferler, bunun somut e, hemen neticesini gördük. Turistik seferlerin açılması e, çok ciddi bir hareket başladı Türkiye'ye doğru. Dolayısıyla ekonomik dengeleme e, söz konusu, yatırımlar E, ciddi yatırımlar gelebilir. Tabii Türkiye yardım istemiyor. Mısır mesela Mısır'a gittiğinde belli bir yardım konuşuluyor Arabistan Prensi. Ama Türkiye'ye geldiğinde yatırımlar, işbirlikleri konuşuluyor. Aynı Batı ülkelerine gittiği gibi. O açıdan yani e, şeyin e, Erdoğan'ın ziyaretiyle buzlar kırılmıştı. Artık buzların eridiğini ve normale dönüldüğünü söyleyebiliriz. Tabii bir tarafı da bunun e, Arabistan, Arap ülkelerinin, özellikle Körfez ülkelerinin bir anlamda abisi niteliğindedir ve Arabistan'ın yaptığını diğerleri çok önemser. Yani bazen e, Arabistan yapmadığı için hiçbir hareket yapmayan e, bazı Körfez ülkeleri, örneğin Bahreyn gibi, Kuveyt gibi, bunlar Arabistan bir hareket attığında Türkiye'ye karşı zaten istekli oldukları için onlardan iki adım, iki, iki yatırım veya çok daha büyük yakınlaşmalar gelebilir. O yüzden hani Arabistan'ın yaptıklarını sadece kendi kendisi için değil, bölge içinde önemli olduğunu söylemek lazım.
Sayın Uysal, bu ziyaret sonrasında sizce Orta Doğu'da bir barış ortamı oluşur mu?
Evet, demin söyledik. İki önemli bölge ülkesinin, Suudi Arabistan ve Türkiye'nin işbirliği yapması bölgede birçok sorunların azalmasına, belki çözülmesine yardımcı olacaktır. Bakın, Suriye krizi tıkandı. Çünkü Türkiye ile beraber bunlar Esad rejiminin devrilmesi için hareket etmişlerdi. Sonra vazgeçtiler. Çünkü Amerika Suriye krizinden sonra bir de Yemen krizi çıkardı ve Arabistan bütün gücünü, bütün enerjisini Yemen'e harcamak zorunda kaldı. Türkiye burada yalnız kaldı. Tabii haksız değil Türkiye, yine hakkını savunuyor. Suriyelilerin hakkını, P K K devleti kurulmasını vesaire bir sürü şeyle mücadele ediyor ama Arabistan'ın buradan desteğini çekmesi hem diplomatik hem ekonomik olarak e, çok olumsuz etki yaptı. Şimdi bu değişebilir. Yani sorunları çözmek üzere bir bölgede irade olursa bu uluslararası platformlarda da hareket getirebilir. Örneğin Cenevre süreci şu anda e, yani ağır aksak işliyor. E, şimdi o hızlanabilir. Eğer bölgesel bir irade olursa e, bu sorunların çözülmesi mümkün. Çünkü dışarıdan beklenen uluslararası çözümler, büyük güçlerin bizim sorunlarımızı çözmesi öyle beklendiği gibi olmuyor. Hatta yani gelmiyor, çok yavaş ilerliyor. Hatta ben hani gizliden gizliye bunların yani bu sorunlarla boğuşmaların, bizim boğuşmamızı veya bölge insanının boğuşma, boğuşmasını hoşlarına gittiğini de düşünüyorum. Ama biz eğer çözümler için çaba gösterirsek onların engel olma ihtimali düşüyor, azalıyor ve Türkiye'nin Arabistan'da olan işbirliği Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Libya'da birçok yerde olumlu sonuçları olacaktır. Zaten Türkiye'nin de tezi ve yani ben de şahsen genel olarak hep bunu söylüyorum. Bölgesel sorunlar bölge halkları ve bölge hükümetleri tarafından çözülmeli. Dışarıdan empoze edilen çözümler genelde tutmuyor. Ya gelmiyor zaten, gelenlerde çok uygun çözümler olmuyor. Çünkü onlar kendi çıkarlarını önceliyorlar büyük güçler. Dolayısıyla halkların faydasına olacak çözümler önermiyorlar. Bölge halkının önereceği çözüm, yani Türkiye ile Mısır'ın mesela Libya'da önereceği iş, İşbirliği yapacağı çözüm Amerika'dan gelecek çözümden çok daha iyi olur. İşte Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta, e, Sudan'da birçok yer tabii hareket halinde ve belli krizler var, sıkıntılar var. Bu işbirlikleri bölge, bölgede barışın ve istikrarın gelmesine çok faydası olacaktır. İstikrar boyutundan bakarsak da şimdi e, Suudi Arabistan bu petrol fiyatlarının artmasıyla çok ciddi gelir elde etti ve bu gelirlerin şimdi bölgeye yatırım olarak, yardım olarak işte Sudan'dan Libya'sına, başka ülkelere, Afrika'ya kadar yayılması mümkün. Pakistan'a kadar bakın. Pakistan'a da ciddi destek oluyordu Suudi Arabistan. Şimdi elinde bir kaynak var. Bunu gidip işte Trump'ın aldığı gibi dört yüz elli milyar dolarlık parayı alıp götürmesi değil, bu bölge halklarına yansıması bizim her zaman işimize gelir, bölge insanlarının işine gelir.
Sayın Uysal, çok çok teşekkür ederim.